Kemal Kılıçdaroğlu ve Ahmet Davutoğlu beş yıl önce Erdoğan'ın ilk seçim yenilgisinin ardından bir koalisyon ihtimali üzerine seri görüşmeler yapmışlardı. Erdoğan'ın karşı çıktığı o koalisyon gerçekleşmedi ve ardından korkunç yıkım dönemi başladı. beş yıl sonra yeniden bir araya geldiklerinde Kılıçdaroğlu eski yerindeydi, değişen Davutoğlu'ydu. O süreçte başbakanlıktan olmuş, partisinden ayrılmak zorunda kalmış, muhalif cepheye katılmıştı. beş yıl önce Erdoğan'ı dinlemeyip o koalisyonu kurabilir miydi? Kursa ülke başka bir yöne gidebilir miydi bilinmez. Ancak Türkiye'ye çok pahalıya mal olan beş yıl sonra bugün yine aynı arayışa çıkıp geldik. Ülkeyi uçurumdan kurtaracak bir demokratik ittifak arayışı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun uzunca bir süredir ince bir diplomasiyle partiler arasında mekik dokuyarak bunun altyapısını oluşturmaya çalıştığı biliniyor. Dünkü ziyaret bu mekik diplomasisinin bir adımı olarak görülmeli. beş yıl önceki buluşmada C H P ile farklılıklarının altını çizen Davutoğlu bu kez Türk siyasetinde yeni bir çizgi açmaktan söz etti. Kılıçdaroğlu basın toplantısında A K P sözcüsünün provokatif demecini ciddiye almadı. C H P nihayet iktidar partisinin gündem belirleme ve muhalefeti bölme tuzaklarına düşmemeyi öğrendi. Son idam çağrısına ve Atatürk tartışmasına girilmemesi bunun son örneği. Saraya da ulaşan anketlerin A K P'nin oyunun yüzde otuzun altına düştüğünü gösterdiği söyleniyor. Erdoğan hem içeride hem dışarıda çok sıkıştı. Askeri ve sivil bürokrasinin gidişatı görüp frene bastığı konuşuluyor. Ordu'da geçen hafta bir yenisi gelen tasfiye dalgası, Soylu'nun Anayasa Mahkemesi ile kavgası, korona için bilim kurulunun kendini kurtarmaya dönük uyarısı bunların göstergesi. Ankara'da Erdoğan sonrası için ağır ateşte bir rehabilitasyon hükümeti pişiriliyor. Kılıçdaroğlu'nun dostlarla birlikte iktidara yürüme diye tarif ettiği bu hazırlık muhalefeti asgari müştereklerde uzlaştırmayı başarır ve bir demokratik ittifaka dönüşebilirse Türkiye bir beş yıl daha kaybetmeden tek adam rejiminden demokrasiye dönebilir.